Kırım Kongo kanamalı ateşi mikrop taşıyan keneler aracılığıyla bulaşan bir virüs enfeksiyonudur. Özellikle kişiye kenenin doğrudan tutunması ya da kene tutunan bir hayvan ya da insandan çıplak elle bu kenenin çıkarılması vasıtasıyla ya da hasta olan bir kişiden bir doku ya da kan örneği vasıtasıyla temas yoluyla bulaşabilmektedir. Özellikle ülkemizde ilkbahar ve yaz aylarında bu kenelerin aktif olması nedeniyle başta İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesi olmak üzere tüm bölgelerde yaygın görülebilmektedir. Bu hastalıktan korunabilmek için özellikle piknik, bahçe ya da bir orman alanına, park alanına ziyaret edildiğinde mümkünse tüm vücudu örten kıyafetler ve açık renkli kıyafetler tercih edilmeli ve pantolon paçaları da çorap içerisine girecek şekilde kapanmalıdır. Ve bu alanları ziyaret ettikten, dönüldükten sonra da kişinin kulak arkası, kasık bölgesi ve koltuk altı olmak üzere tüm vücudunun kenenin tutunup tutunmadığı açısından kontrol etmesi gerekmektedir. Eğer ki bu kene tutunması tespit edildiği anda da vakit kaybetmeden çıplak elle olmamak koşuluyla kenenin bir poşet, peçete ya da bir bez parçası yardımıyla tutulup çıkarılması gerekiyor. Ancak bu aşamada asla üzerine alkol dökülmesi, sıkılması, patlatılması ya da bir alev tutulması gibi bir yolun izlenmemesi gerekiyor. Çünkü bu yol izlendiğinde kene strese girmekte ve bu mikrobunu daha fazla bulaştırıcı olmasına yol açmaktadır. Bu nedenle eğer kişi çıkarabiliyorsa bu yollar kullanılarak çıkarılmalı. Ancak çıkarılamıyorsa da en yakın sağlık kuruluşuna başvurarak bu kenenin çıkarılması sağlanmalıdır. Belirtilerine baktığımızda ise en sık belirtileri ateş, üşüme titreme, kas eklem ağrısı, bulantı, kusma, ishalin yanında tüm vücut bölgelerinden olmak üzere bir kanama gerçekleşebilir. Şikayetler de daha sıklıkla 1 ila 3 gün içerisinde ortaya çıkabiliyor. Ancak bu süreç 10 güne kadar uzayabilmekte. Ve bu nedenle de kişilerin kendilerini kene teması olduktan sonra 10 gün boyunca gözlemelerini istiyoruz. Ve herhangi bir bulantı, kusma, eklem ağrısı, ateş ya da vücutta bir ekimoz dediğimiz bir morlukların, kanamaların olması halinde de hızlıca bir sağlık kuruluşuna başvurmalarını bekliyoruz. Bu hastalık için %100 koruyucu bir aşı ya da bir tedavi olmaması nedeniyle de aslında bu hastalıktan korunmanın en önemli basamağının kişisel koruyucu önlemlerin alınması gerektiğini de unutmamalıyız.